Ne oldu? Neredeyiz biz? Gizemli düğmelerle mücadeleye hoş geldiniz. Nasıl ya? Neden kafesteyiz? Peki burada neden kameralar var? Birisi bizi izliyor mu? Bizi buradan çıkarın. Neden bağırıyorsunuz? Tüm eğlence önümüzde. Jillian, düğmeye bas, korkma. Doğru, düğme hiç de korkutucu değil. Özellikle Starbucks'tan lezzetli bir içecek düştüğü için. Şuna bakın, ne kadar lezzetli. Krema ile. Jillian, bunların hepsi senin için. Tadını çıkar. Sadece nefes almayı unutma ve güzel saçına dikkat et. Ve süslemek için yumuşak krem şantiden şapka. Sana çok yakışıyor. Hey, ne yapıyorsun? Vay canına. Çok lezzetli, yumuşacık. Acaba bu düğmeye basarsam ne olur? Burada ne var? Kedi maması. Hepimiz onları çok seviyoruz. Gerçi şu an bu paket senin için Nancy. Evet, kokusu mükemmel resmen. <laughs> Ama belki tadı daha iyi olur. Ton balığı tadında yağmur. Sanırım Nancy bundan hoşlanmıyor. Bir şey yok. Belki bir dahaki sefere şanslı olursun. Tamam, şimdi yine Jillian'ın sırası. Bu sefer ne olacak? Şu kırmızıya basacağım. Bakalım. Evet. Bu herkesin en sevdiği kola. Ve kaç tane var? Bir piramit resmen. Ay Jillian, dikkat et. Kola sana bir dolu gibi dökülüyor. Umarım kafanda bir yumruk kalmaz. Ama soğuk bir kolanın tadını çıkarabilirsin şimdi. Ya ben de istiyorum kola. Haksız ama. Pekala Nancy, sen ne alacaksın? Vay be, bu buzlu bir blaster. Bunu eşyaları dondurmak için kullanabilirsiniz. Hadi dene. Tam dolu ve buz saldırısına hazır. Sadece dikkatli ol. Ay! Vay be, dondurulmuş kola daha da lezzetli. Gerçek dondurma gibi. Jillian, ver tadına bakayım. Kolanı dondurdum. Hayır mı? O zaman dayan. Süper ışınım seni buzlu bir heykele dönüştürecek. Şimdi seninle kış parklarını süsleyebiliriz. Bu arada Julian buz halinde dururken bakalım onu ne bekliyor. Evet, kakao Nesquik. Mis kokulu ve sıcacık. Kar kraliçemiz Jillian'ı eritmek için tam da gereken.
Baksanıza işe yaradı. Güzel bir çikolata dışı. Daha iyi ne olabilir ki? Aa, nasıl da iyi. Of ya. Nancy, senin blasterin çoktan tükendi. Bir daha kimseyi donduramayacaksın. Jillian, düğmeye bas. Burası çok ilginç. Her seferinde yeni bir sürpriz. Şimdi ne olacak? Vay canına, bunlar yüksek teknoloji gözlükler. Şş, bu özel hizmetlerin gizli bir gelişmesidir. Bu sadece gerçek ajanlarda oluyor. Onları bir süreliğine ödünç alacağız. Challenge için neler neler yapabiliriz. Yakala Jillian. Sadece dikkatli ol, değerli eşya. Vay canına, sanki bir bilgisayar oyunundayım. Vay be, bunlar ipucu mu? Şu gülen yüzü düğmeye basacağım. Sanki lezzetli bir şeyle karşılaşacağım. Haklısın. Bu büyük tatlı karamelli patlamış mısır kovası tamamen senin. Çıtır çıtır. Keşke şimdi onunla sinemaya yeni bir aksiyon filmine gidebilseydik. Ama film olmasa bile yapacak çok şey var. Bir sürü patlamış mısırla başa çıkmak mesela. Vay canına. Bir sürü var ya. Hepsini yemek istiyorum. Ve buna basacağım. Bakalım seni ne bekliyor? Bir sürü rengarenk Skittles. Onları çok sevdiğini biliyorum. Ama gözlüklerini gözlerinden çıkarmaman daha iyidir. Böylece daha iyi olacaksın. Ne kadar lezzetli. Aynen. Peki bu düğme bizim için ne hazırlıyor? Sabırsızlıkla bekliyoruz. Vay be, bu devasa bir paket yumuşacık marshmallow. Ne kadar lezzetli. Jillian, sen çok şanslısın. Hepimiz şimdi yeniden yerinde olmak isteriz. Tadını çıkar. Ah evet. Çok yumuşacıklar. Ya bunları sonsuza kadar yemek isterim. Hey, benimle paylaşabilir misin? Zaten çok fazla şeker aldın. <laughs> Tamam, sen yeşile bas. Acaba beni ne bekliyor? Seni üzmek istemiyorum Nancy ama sana tatsız tuzlu balıklar verildi. Ay, ne koku ama. Yine de belki hoşuna gider. Sonuçta hepimizin farklı zevkleri var. Birileri tuzlu şeylere bayılıyor. Yani hoşuna gitmiyor sanki. Ama bir şey yapamayız. Bunlar bizim meydan okumamızın kuralları. Herhangi bir şey alabilirsin. Jillian, beni kandırdın. Gözlüklerini bana ver.
Onlarla ne gördüğünü merak ediyorum. Vay be, her yerde ipuçları var. Çıkış düğmesine basayım. Bu korkunç balıktan sonra eve gitmek istiyorum. Aa, ne oldu, yardım edin. Kafesim şimdi beni yiyecek. No, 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 please. Of, vay be. <laughs> Kendini görmeliydin.
Jillian, şimdi senin sıran. Düğmeyi seç. Ama ipucu olmadan.
Acaba ne olacak? Ah, evet, sevgili Nutella'mız. Çok tatlı. Çikolatalı ceviz şelalesinden daha iyi ne olabilir? Hadi baksanıza, yumuşacık ve çok lezzetli.
Oh my God!
Jillian, şimdiye kadar en iyi tatlıları sen aldın. Ya yine o kazandı. Nancy, seni ne bekliyor acaba? Tatlı jelibeli şekerleri. Ne kadar harika. Gerçi bir aksilik var. Bu şekerlerin çok farklı tatları var ve hepsi güzel değil. Ne düşeceğini hiçbir zaman bilemezsin. Ne kadar ilginç şekerler bunlar. Tadına bakayım.
Hadi Nancy, nasıl acaba?
Vay canına, bunlar sihirli şekerler. Nancy, neredesin? Hey, kaçtı ve bana bir şey söylemedi mi? Ya arkadaş mı diyor kendine?
Nancy, nereye saklandın?
Beni kimse görmüyor. Hey, burnun var.
Burnum. Ay. Sen buradasın. Görürsün sen. Şimdi sana ulaşacağım. Ya neredesin? Çık dışarı.
Aa, bu palyaçoda ne var? Evet, bu kafesin anahtarı. Oley, çıkabildim. Tamam, şimdi Jillian.
What?
Çabuk dışarı çık, hadi koşalım. Güle güle kötü palyaço.
Vay canına, burada çok fazla Twix var.
Çok mu? Şanslısınız ama bende sadece bir tane çikolata var.
Hey, ambalaja dikkat et.
Bana bağırma. Yoksa şimdi seni nasıl testereyle keseceğim.
Yapma, yardım edin.
Tamam tamam, bağırmayın. O sizin için değil, benim çikolatam için. Daha doğrusu iki çikolata için. Twix'e iki çubuk olduğunu unutmuşum.
Unuttun mu? Çikolatanın kesildiğinde her yöne uçtuğunu unutmadın mı?
Azarlamak yerine benim için sevinebilirdiniz. Zaten bir çikolatam var. Sizde ama bir sürü.
Eğer bitirdiysen şimdi benim tatlılara başlama zamanım geldi. Önce ambalajlardan kurtulmamız gerekiyor. Tüm ambalajlar dedim. Şimdi yiyebilirim. Twix'leri çok severim. Her zaman lezzetliler. Özellikle de o kadar çoksa. Bir fikrim var. Eğer onları sütün içine batırabilirsem neden kuru kuru yiyorum?
Dalga mı geçiyorsunuz? Neden her şey bana uçuyor?
Mızıldanma. Normal sütün hızla çikolataya dönüştüğüne bir baksana. Daha önce hiç böyle bir şey görmediğine eminim. Hem lezzetli yiyebilir hem de lezzetli içebilirsiniz.
Görüyorum ki neredeyse bitirdin. Öyleyse şimdi ben de çikolata yiyebilirim. Geriye kalan tek şey ambalajları uçurmak. Nasıl peki? Bunun harika olduğunu söylesenize. Aynen ama hepsi bu değil. Önemli bir inşaat işi başlatma zamanı. Tüm bu çikolatalar çok güçlü ve lezzetlidir. Ve her şeyi birbirine yapıştırmak için Nutella alacağım. Çikolatanın tadını da tamamlayacak ve mükemmel bir şekilde yapışacak. Hadi bakalım.
Wow. İşte bu.
Sadece ne yaptığıma bir bakın. Bu dünyanın ilk çikolata külesi. Zaten bulutlara ulaşıyor. Merdivenler olmadan hiçbir şekilde bitiremem. Benden böyle muhteşem bir inşaatçının çıkacağını bilmiyordum.
Bunun bizim şansımız olduğunu farkında mısın? Tabii ki anlıyorum. Peki ne bekliyoruz?
Garip, neden her şey titriyor? Ay! Yardım edin!
Umarım hayattadır.
Buna nasıl cüret edersiniz? Bunlar benim çikolatalarımdı. İyi ki kaskım var. Beni o kurtardı.
Bu ne ya? Neden bu kadar şanssızım? Sadece bir gözüm var. Onu da deldim.
Gerçekten şanslısın.
Eğer gülürsen seni bulaştırırım. Unutma, göz çok yapışkandır. Nasıl peki? Beğendin mi?
Yeter.
Zamanımı sana harcamayacağım.
Ye sen. Ben şimdilik çok ama çok komik bir şaka yapacağım. Sade ketçapa ihtiyacım var. Sanırım yutacak. Jolie'ye bak, şimdi gözümü çıkaracağım.
Ne?
Göz gerçek.
Onu benden uzak tut hemen. Bu ne?
Sanırım boğuluyor. Hemen sırtına vurmalıyız. O zaman her şey yoluna girecek.
Bu çikolatanın topları ne kadar lezzetli. Çok seviyorum.
What?
Ne? Bu göz nereden? Korkunç.
Görünüşe göre göz gerçeğe benziyor.
Tabii benziyor. Bir fark, gözün çok daha lezzetli olması ve içinde lezzetli bir dolgu var. Dolgu mu? O zaman bana bakın. Şimdi bu marmelatı yeme sırası bende.
Bir şey eksik. Birkaç göz daha.
Hayır, benimkine dokunamazsın. Siz olmadan da onunla başa çıkabilirim.
En azından bir tane ver. Arkadaşımızsın ama bizimle paylaş.
Paylaşacak bir şeyim yok. Hepsini bitirdim. Bakın boş. Bu ne? Neden bu kadar iyi görebiliyorum?
Hepsi açgözlülüğün yüzünden kesinlikle. Ya benimle dalga mı geçiyorsunuz? Neden her zaman bu kadar az var bende?
Çok fazla cipsimiz var.
Bir çips parçası ve onu kaldıramazsınız bile. O kadar küçük ki.
Neden masanın altına tırmandı?
Kaplumbağa deden. Onu bir şekilde yemem gerekiyor. Sanırım Cımbız bana yardım edebilir. Siz de gülmek yerine yeseniz iyi olurdu.
Kolay. Paketimi çabucak yiyeceğim. Açtığımda tabii. Ne oldu be? Neden bu kadar sıkı?
Peter zayıf. Tıpkı kız gibi.
Ben kız değilim. Aslında cipsleri açmanın daha iyi bir yolu var. Sadece paketi kesmemiz gerekiyor. Size söylemiştim. Ellerimi de kirletmemek için cipsler kendi ağzıma uçsunlar. Bu çok lezzetli.
Wow!
Ay.
Evet, belki sıradan bir paket cipse yaralanabileceğini düşünmemiştim. Benim de kendi lezzetli yemeklerimi yeme zamanı. Ne kadar lezzetli. Enfes olmuş. Ay acıtıyor. Sen incidin ama benim için tadı güzel. Çok lezzetli.
İyiyim. Yoksa değil miyim?
Bu cipsler ne kadar güzel. Duramıyorum. Bu mümkün değil. Çok leziz. Çok. Dikkat et, ateş ediyor.
İyi, bana bir kask verebilirdin.
Burada bir kaska gerek yok. Bu aç gözünün tüm cipslerini kırmamız gerekiyor.
Vay canına, ne kadar iyisin. Tam isabet.
O neydi? Çıkmama yardım edin. Ay, brokoli olmasın. Brokoli mi? Ama neden sadece bir çeşit tohumum var? Tadı pek iyi değil. Onu büyütmek gerek. O zaman ondan niye büyüyeceğini öğreneceğim.
Kazmayı bırak.
Kes şunu. Tüm toprak bize uçuyor. Ay, bilerek yapmadım. Ağzım toprak içinde. Alınmayın. Ben sadece bebeğime bir delik açıyordum. O büyürken hadi brokolinizi yiyin.
Görünüşe göre artık benim sıram. Ama sorun şu ki brokoliden nefret ediyorum. Ağzımda onun iğrenç tadı kaldı. Ben daha kötü hiçbir şey denemedim. Bu pisliği acilen bir şeyle yıkanması gerekiyor.
O sıvı. Onu buraya ver, sulayacağım. Bakın büyüyor. Senin kola çiçeğimin büyümesine yardım etti.
Yardımcı mı oldu? Aslında artık onu yemelisin. Ve bu çiçek değil, bu brokoli.
Yemek mi? Ama onu çok uzun zamandır büyüttüm. Umarım en azından lezzetlidir. Hayır, görünüşe göre kötü bir bahçıvanım. Brokoli berbat. Yemesi imkansız.
Ayrıca yüzünü de toprakla kirlettin.
Gülmeyi bırak Julie, geriye sen sadece kaldın. Ben mi? Ama o kadar büyük ki. Onu yiyemem. Tabii bir fikrim var. Bakın orada gökyüzünde bir gemi uçuyor.
Nerede?
Saflar, siz izliyorsunuz. Ben de bu pislikten kurtulayım.
Öyle mi? Yani bizi kandırmaya mı karar verdin? Burada özel bir kasem var.
Ay çok kötü. Bakın her şeyi yedim. Korkunçtu.
Senin için korkunç şimdi olacak. Attığın her şey burada. Bana teşekkür et, yakaladım.
Bunu o kadar çok yemek istemedim ki. Ama görünüşe göre mecburum.
Skittles. Harika. Ama daha fazlasını istiyorum. Ay, Julia'nın yine de en azı var.
Sadece az değil. Ben de sadece bir tane şeker ver. Ama erken seviniyorsunuz. Zaten dahice bir planım var. Onu nasıl büyüteceğim? Bunun için en sıradan iPhone'a ihtiyacım var. Sadece kamerada şekere yaklaşmamız gerekiyor. Süper. Şimdi daha büyük ve kesinlikle daha lezzetli. Evet, bu inanılmaz resmen. Çok heyecanlıyım. Peter, şimdi senin sıran.
Seve seve. Bakın şimdi tüm şekerleri ağzımla yakalayacağım. Hiç böyle bir şey gördünüz mü? Ay, biraz ıskaladım.
Biraz mı? Neredeyse hiçbir şey yakalayamadın. Pekala, herkes seni unuttu. Şimdi yemek yiyeceğim.
Senden bir şeker alabilir miyim? Sanırım sarı olanı.
Tabii ki hayır. Yapamazsın. Bunlar benim. En zor kısmı kaldı. Hangi rengi seçeceğim? Önce hangi şekerleri yiyeceğim? Sanırım burada yardımına ihtiyacım var.
Wow.
Hangi rengi alacağım onu o yiyeceğim.
Wow.
Ve ben yeşille başlayacağım.
Wow.
Bu arada bu benim en sevdiğim renk. Bu yüzden şanslıyım.
Sonra her şeyi yemeye devam edeceğim. Bu şekerler çok lezzetli.
O zaman kapsülü alacağım. Ne var orada? Vay canına, parlıyor. Vay be, bakın ne kadar büyük bir şeker var. Çok lezzetli. Vay be. İçeride de bir sürü şeker var. Burada ömür boyu yetecek kadar var.
Ben de istiyorum ama gitti. Paylaşsana sen.
Tabii paylaşacağım. Ellerinizi açın. Ben açgözlü değilim. Herkese yetecek kadar var.
Teşekkürler Peter. Acaba bu sefer ne yapmamız gerekiyor? Henüz hiçbir şey anlamıyorum. Vay canına, bu kurabiyeler çok tatlı. Hoşuma gitti.
Onu yememelisiniz. Ondan doğru şekil kesmelisiniz. Zaman başlıyor.
Beni aldatmaya çalışma. Öylece pes etmeyeceğim. Eminim ki başarabilirim. Bu arada aklıma harika bir fikir geldi. Aa, çok kötü oldum. Aa, dengemi kaybettim. Üzgünüm. Hayır, kurabiye bozuldu.
İlk elenen.
Lütfen bana bir şans daha verin.
Bu mümkün değil. Kurallar böyle. Hoşça kalın.
Hepsi bu. Oyun bitti. Beni tebrik etmenize gerek yok. Zaman çok az, acele etmeliyim. Neredeyse başardım. Barbie'nin yöntemini kullanmaya çalışacağım. Hayır, kötü fikirdi. Belki kimse kurabiyenin kırıldığını kimse fark etmez.
Görünüşe göre ikinci bir elenen var. Açık olanı gizlemeyi bırak. Beni tutamazsın. Bana kurabiyeni göster.
Kurabiye mi? Görevi henüz tamamlamadım. Biraz sonra göstereceğim.
Zaten kaybettiniz. Kurabiyeler kırıldı. Devam edemezsiniz.
Yapma, bırakın devam edeyim. Bu saçma bir kazaydı. Ne kadar korkutucu, hepimiz ipin ucundayız. Neredeyse başardım. Durmamalıyım. Ben yaptım, süper. Bak, görevi çoktan tamamladık. Ben de onu yapacağım. Çok az kaldı.
Hesap saniyelere sürüyor.
Biraz hızlanmalıyım. Hadi hadi hadi. Neredeyse üçgeni kesiyordum.
3 saniye. 2, 1, dur.
Yaptım. Geçtim. Mükemmel şekilde ne oldu bakın. Tebrikler. Aferin sana.
Bundan sonra ne olacağını hayal etmekten korkuyorum. Vay be, çok fazla sosisli sandviç var. Buna bayıldım. Bakalım porsiyonlarınızı 3 dakika içinde bitirebilecek misiniz? Hemen teslim olun. Yine de ilk ben olacağım. İştahım mükemmel. Sonuncu acele etme Suzy. Biz de senin için küçük bir sürprizimiz var. Acı ne kadar sevdiğini kontrol edelim. Daha fazla dök Barbie. O sosisli sandviçleri kesinlikle yiyemeyecek. Pekala, elinde çok az şey kaldı. Bunun henüz bir anlamı yok. Neden burası bu kadar sıcak oldu? Yanıyorum, yardım edin. Vay canına, ne alev ama. Yemeğimizi böylece kolayca kızartabiliriz. Neyin peşindesin Barbie? Her şey planladığım gibi gitmedi. Kızarmış sosisli sandviç istemiştim. Kömür aldım ama. Şimdi bunu nasıl yiyeceğim? Yardım edin bana, biraz su verin. Ha evet, şişe su var bende. Tanrım, ne kadar rahatladı. Hemen kendimi çok daha iyi hissettim. Suzy, şişmiş bir balona benziyorsun. Ne var ya, ama ben çok iyiyim. Hey, beni dürtme Barbie. Ne yapıyorsun bak. Şimdi tüm su geri çıkacak. Bana gelmesin, ıslanacağım. Üzgünüm ama senin hatandı. Burası çok soğuk. Hemen korumaya ihtiyacım var. Bakın ne kadar güçlü bir hava akışı. Neredeyse ölüyordum. Saçmalamayı kes. Hadi kömerlerini ye.
No!
Bunu neden hatırlattın, istemiyorum. Hadi Barbie, kendini toparla ve yap. Ay, bakmaktan bile korkuyorum. Eminim bu çok tatsız. Evet, sosisli sandviç yemek çok daha güzel. Bu şeye müdahale etme zamanı. Bonnie'nin onu görmemesi için bir sosisli sandviçi bir yere bakacağım. Of ya, Barbie tüm kömürü yedi. O da diğer sınava geçecek. Zaman doldu. Sonuçlarınızı kontrol etme zamanı. Masada hiçbir şey olmadığını görüyorum. Sanırım yere de bakmanız gerekiyor. Bu kötü bir fikir değil. Gördüm. Polly'e ait olan sosisli sandviç. Ama benim tabağımda değildi, yemin ederim. Ya ben her şeyi yedim. Artık önemi yok. Asıl önemli olan kaybettin. Ama bu hiç adil değildi. Ama şimdi gerçek anı. Bak, bu bir oyun konsolu gibi görünüyor. Bu doğru. Onu çizmeniz gerekecek. Neyse, bununla başa çıkabilirim.
Ya tavuğun pençesi gibi çiziyorsun. Benim işim kesinlikle en iyisi olacak. Zaten bir şey çizdim. Çok az şey kaldı. Vay canına, Barbie hafife almışım. Gayet iyi gidiyor. Acilen bir şeyler bulmam gerekiyor. Bildim. Başka bir kurnaz planım var. Dikkat et Barbie. Yakında çizecek hiçbir şeyin olmayacak. Bakalım fırça olmadan nasıl başa çıkacaksın? İşte o artık yok. Aferin. Neden gülüyorsun Suzy? Hayır, fırçamı mahvettin. Aynen öyle. Bu yüzden şu anda yenilgiyi kabul edebilirsin. Hayır, elimi bırakmayacağım. Tabii ya, birçok yolu var. Fırçanın diğer tarafını çizmeye çalışacağım. İşe yarıyor. Hiçbir şeye benzemiyor. Olamaz. Yine de oldu. Ver şunu bana. Fırçanı toz haline getireceğim. Şimdi kesinlikle başaramayacaksın. Bu haksızlık. Kurallara göre oynamıyorsun. Öyleyse ben de bunu yapacağım. Çizmemi siyah boya ile dolduracağım. Hayır yapma, onu mahvedeceksin. Aynen öyle. Ben bunu zaten istiyorum.
Zaman tükeniyor. Durun.
İşte benim işim bu. Çok güzel değil mi? Ya övünecek bir şeyim yok. Barbie her şeyi mahvetti.
Kesin şu ki üzgünüm. Kaybettin.
Bunu nasıl yaptın Barbie? İyi olduğunu sanıyordum. Ama bunu kendin istedin. Yaşasın, zafer benim. Bunu yaptım.
Bu oyun konsolü sana kalıyor.
Süper. Tüm testleri boşuna geçmedim. Oyun buna değdi. Çok mutluyum. Hadi hadi. Kazanmaya kadar çok az kaldı. İyi oynuyorsun. Aferin sana.
Ben de senden hoşlanıyorum.
Çak bakalım dostum.